Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine bir sıfır hesap kutu açılımıyla birlikteyim. Arkadaşlar şöyle birisi yazmıştı. ProMen 61 yaz demiş. Efsanevi çıkar yazmıştı yorumlarda bir arkadaşımız. Biz de yazdık o zaman. Efsanevi çıkıyor mu? Bir onu deneyeceğiz bakalım. Doğru mu yanlış mı görmüş olacağız. Yanımda Ömer Faruk var. Ömer Faruk'la birlikte çekiyorum bu videoyu. Şöyle bir savaşçılarımıza bakalım. Poco var. Poco çıkmış yani burada. Destansılarda bir bu var. Burada bir Barley'miz var. Barley'i de alacağız. Şimdi Ömer, sence ne çıkar?
Ben efsanevi çıkacağını düşünüyorum. Gerçekten düşünüyorum.
Efsanevi çıkacağını düşünüyorsun.
Evet bak ben kolay kolay bunu demem.
Aa. <laughs> Peki hadi bakalım ne olacak.
Gerçekten düşünüyorum.
Şunu alacağım.
Ben diyorum ki 7 karakter diyorum.
7 karakter.
Bir tanesi de efsanevi diyorum.
Ben
Ama dur, Poco var. 6. Bir tane de efsanevi.
5 tane çıkacak diyorum ya. 5 tane, bir tane de gizemli diyorum ben.
Hayır.
Hadi Barley ile başlayalım. 1. Hadi Barley'e hayırlı olsun diyelim. Ve bu ne?
Büyücü var.
Büyücü Barley'miş. <laughs> Ben de şaşırdım.
Hemen şeyden başlayalım hemen.
Şuradan mı başlayalım?
Yok, kupa yolunu bitirdik. Zaten 60'ar.
Kupa. Tamam, kupa yolunu bitirelim. Bunu da Barley'e verelim ya.
Tamam, hep Barley verelim.
Hep Barley'e veriyoruz. Bunun toteminde Barley'miş. Haydi açalım bakalım.
Tahminimi söyleyeyim mi?
Söyle bakayım. Jesse'yi de al. Ha, Jesse çıktı. <laughs>
5'teki büyük kutu.
5'teki büyük kutu mu?
Evet.
Şu büyük kutudan bir şey çıkar mı peki?
Yok, Barley, Poco çıktı ya, bize çıkmaz.
44.
2.
Ah be. 3 yazsa belki çıkar.
Hatta 5 bile değil. Ben 5 5 hani 5'tekinden çıkar ya.
Şöyle bir ödüllere bakalım. 5'te 2 büyük kutu dedin.
Evet.
Şu yani. Tamam, şu 5'te 2 büyük kutu.
7 de olabilir. Ama %55 %50.
Bakalım ya. Neresi çıkacakmış ben de merak ediyorum ama. İnşallah çıkar ya. Ben bir tane gizemli çıksın diyorum ya.
Ben efsanevi çıkacak diyorum.
58. İnşallah efsanevi senin dediğin olur. Gizemli çıksa ne tatlı olur ya. Diyorum ama çıkmıyordu. Çıkmıyor. 5'te çıkıyor diyor. Oo!
Oo.
Bir şey çıkmadı.
84 çıkmadı. O zaman 7'de garanti bak. Garanti diyorum.
7'de garanti. Garanti çıkıyor dedi. Bir önce de garanti.
Ya, yüzde ama sonra %50'ye çevirdim ya.
Değil miydi? Ha, %50'ye mi çevirdin? Tamam. 51.
Abi ne oluyor?
Vermiyor. Hiç vermeyecek.
Daha şimdiden vermezsen anlaşamayız seninle Supercell.
Bu arada oranlarımız neymiş? Supercell oranlarımız ne? 11.38. Bir şey yok zaten.
Ne oldu?
Başlangıçta değişmiyor. 11.38. Bunu öğrendik. Şimdi büyük. 37.
37.
Ne geliyor?
Süper Ender.
Süper Ender'lerin hangisi gelir sence?
Jackie. Ben ne zaman Jackie desem Carl çıkmıştır.
Bence Carl çıkacak.
Carl desem Darryl çık.
El Primo? What? Şimdi
Daha 3.
burada değişik şeyler oldu bence.
Bence de.
El Primo'nun çıkmasını ben hiç beklemiyordum açıkçası.
Ben de.
İlginç. 5. Burada zaten 10'dakinde 6 yazmıyor zaten.
<laughs> Buna alıştık artık.
Büyük kutu. 83.
13'te.
3. 13'te mi çıkıyor?
Bu sefer bak gerçek eminim. Değilse hesabın ismini de değiştirelim. Noob Ömer yapalım.
Tamam, Noob Ömer. Tamam, iddiaya da girdik. Burada değilse Noob Ömer yazıyorum bak. Tamam. 71.
Hayır. Ama video bittikten sonra yapalım.
<laughs> Tamam.
Promen'in şansı gitmesin.
Tamam. Ya ama ya nasıl ya, nasıl ya, Supercell değiştirecektim ya.
Çıktı be. Al işte. <laughs>
Ya böyle şey ben görmedim ya. 71 yazıyor ya. Basıyorum, bastım.
Bak. Rico.
Rico. Tamam, Süper Ender çıkacağı belliydi zaten. Artık Süper Ender çıksın ya.
71'e.
71'e verdi ya.
47 çıkmaz.
47. Nerede çıkıyor şimdi?
20.
20'de çıkıyor diyorsun da bence çıkmayacak ya 20'de. 54.
Çıkacak Tahsin abi.
Bakalım ya. Bir sendimiz yok mu ya?
Çok emin değilim ama %50 çıkıyor.
Bir sendimiz yok mu?
Var.
57. <laughs> Leon mu?
Ne sendisi Leon? Ay, Amber, Amber.
Amber çıksa daha güzel ya.
Evet.
Burada çıkıyor diyorsun.
Evet.
Haydi. 6.
6.
İşte böyle. Ama Ender verecek herhalde.
Hayır hayır, bas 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 bas. Bak eminim güzel bir şey gelecek.
Ne?
Döndür oradan efsanevi. Bas.
Rosa.
Ya.
<laughs> Efsanevi Rosa çıktı. <laughs> Efsanevi Rosa.
Tam oran attı bari.
Bakayım oranlar neymiş bir bakalım ya. Efsanevi oran 11.71.
1.71.
<laughs> Ya çıkmıyordu.
Ya abi çok değişik ya. Çıkacak ama.
Çıkacak mı?
Çıkacak.
Haydi bakalım. 82.
Buradan değil, 29'dan çıkacak. Bunlar da ezberlenmiş bir şey.
29. Hemen Mega'yı açarım bak.
Hayır öyle yapma.
<laughs> Hemen 29'u açarım bak. Kafam bozma, 29'u açarım.
Sırasıyla giderse.
<laughs> 51. Tamam, çıkmadı. Bunu Barley. Barley neredesin kanka?
Parlıyorsuz ya.
Barley kankama verdim. 27. 55 3 yazdı.
Çıkmaz. Buradan çıkacak şimdi. Ay bu değil diyelim de.
Buradan çıkacak dedi.
Yani 29 tabii.
He tamam. 29.
Evet çıkıyor. Hem de 33 Hakan.
Oo 75.
Çıktı.
Çıkmasın Ömer yapıyor.
Hayır.
<laughs> Al çıkmadı ya.
<laughs> Ay yine girmemiş.
Hayır. İddiaya girseydin yazardım. <laughs> Tamam.
Ne yoktu.
Burada çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Bence çıkmayacak.
Çıkacak.
Çünkü efsanevi çıkacaksa burada çıkmaması gerekiyor.
Hayır buradan çıkacak.
<laughs>
Efsane de burada çıkacak.
5 çıkmayacak çünkü
Ya ben ne desem olmuyor bugün ya.
efsanevi çıkacaksa burada çıkmayacak dedik, çıkmadı. Şimdi oranı 11.71 yok.
Allah'ım şimdi 12 olmuştur. Biraz makine. 11.71. Olmaz.
Son 20 tane kaldı diyor.
56.
56. Bir şey vermiyor. Bir şey çıkmayacak herhalde ya.
Heyecanlı bitirecek bu yine bizi.
Herhalde ya. Bir şey vermeden bırakacak herhalde ya. Bu ne?
Barley.
Barley kankam nerede?
Gıcık.
Barley'i tek tek gözlü cahil. 118 yazdı.
118.
Bir şey yok. <laughs>
41'deki küçük kutu diyeceğim.
41'deki küçük kutuya inandı.
1.
51.
Ay.
<laughs> Karakterler fullmüş gibi 1 yazdı. Sıfır hesapla ya. Bir de karakter döndürsün. <laughs> Güzel olur. El Primo verdi.
Bir ne alaka ya?
1 verdi. Karakter verecek ya. İlk baş böyle güzel bir karakter verecek. En azından kendimizi böyle avutalım. <laughs> 39. 29.
29.
Ne verecek? Ve düşünüyor.
Efsanevi ya. Ama verir verir ya.
<laughs> Vermez efsanevi.
Hadi can.
Carl!
Ha niye o kadar da çıkmadı o zaman bu?
<laughs> Bakalım oran neymiş bakalım.
Neyi bekliyordu çıkmak için ya?
11.71 hala aynı. Şuradaki mega kutu burada 5 yazar zaten.
5. Sinirlerim bozuldu ya.
Sanırım vermeyecek gibi bugün.
Vermeyecek.
Bugün vermeyecek aynen. Şimdi buradan Barley.
Barley uğursuz.
Barley uğursuz diyordu. <laughs> 16 altın yazdı.
5.
5 mi? 5.
5.
Üzüyordu, üzüyordu. <laughs> Devam.
Allah'ım ya, çok sinirlendim.
Enerjimizi gönderme yapalım mı? Taktik yapalım dur.
Yapalım.
Haydi. Şu gerçi bitiyor lan.
49'da başlayalım. Yok bir tane daha mega kutu var.
Mega kutu da var değil mi?
Hadi.
Enerji gönder. <laughs> Enerji gönderiyoruz. İnşallah. İnşallah bir pem çıkar. <laughs> 65 vermiyordu.
5. İnanarak enerji gönderemiyorum.
Ben de gönderemiyorum ya.
<laughs>
Vallahi ben de gönderemiyorum ya. Şunu ilerletiyoruz mu?
Evet ilerlet.
Haydi bakalım.
Bismillah.
Haydi.
Hadi bas. Hazırım.
Hadi. Son. Son burada son.
Hadi.
Hadi. 5.
Bir tane daha büyük kutu daha var.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum. Oran kaç?
Oradaki büyük kutunun 3 yazma, 1 yazma amacı neydi yani?
Orada niye büyük kutuda 1 yazdı ya? Büyük kutu 1 yazdı. İnanmıyorum ya.
Allah'ım ya.
PROmen bot mudur çöp müdür gördük.
PROmen.
42.
Çıkma. Çıkıyor.
Çıkıyor.
Hadi.
Dur.
Hadi.
Bot dedik.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Colette.
Colette.
En azından yani kurtardı günü.
Vah.
<laughs> Günü kurtardı. Yani PROmen efsane bence. Dedik efsane değilmiş, kromatikmiş arkadaşlar.
Bence de. Hayır bence bak ben bu Promen'i bir daha deneyeceğim.
<laughs> Tamam bir daha dene o zaman. Kromatik çıkarttık sadece. Kromatik Colette'imizi çıkarttık.
Ebrar gibi bir şey olacak. <laughs> Yeni nesil.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. 7 tane karakter çıktı bak yine senin dediğin oldu.
Evet.
Ben 5 tane <laughs> dedim. Çıkmadı. Ama sağlık olsun, güzel oldu yine de.
Bence de. Kaç karakter var? 13 mü?
12. Yani 13 de değil de 12. Ama bir Colette'imiz oldu.
Ama ben efsane çıkmasını bekliyordum ya.
Efsanevi çıkmadı ya. Neyse. Hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.